Tağuta kulluktan içtinab edenlerin, uzaklaşanların özelliklerini de bakın Allah şöylece anlatıyor. Eğer şu özellikler bizde varsa kendi kendimizi test etme imkanı çıkıyor. O zaman biz tağuta kulluk edenlerden değilmişiz, müjde ehliymişiz. Bakın neymiş onların özelliği? اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ. Onlar sözü dinlerler, söze kulak verirler. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ ve onun en güzeline tabi olurlar. Eğer şu özelliğimiz varsa biz elhamdülillah tağutların kulu kölesi değilmişiz. Neymiş özellik? Söze kulak verirler. Peki hangi söz? Akşama kadar bir yığın söze kulak veriyorsunuz. Müminlerin sözüne de, kafirlerin sözüne de, müşriklerin sözüne de, tağutların sözüne de kulak veriyorsunuz. Peki o sözlerin en hayırlısı hangisidir? Elbette Allah sözüdür değil mi? Elbette peygamber sözüdür değil mi? İşte bakın Allah diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ. Onlar söze kulak verirler. Onlar sözle ilgilenirler. Söz Allah sözüdür. Söz vahiydir. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ ve onun en güzeline tabi olurlar. Bu kitapta Allah hayırlıları da anlattı, şerlileri de. İşte onlar tayyip olanlara, güzel olanlara, Allah'ın güzel dediklerine tabi olurlar.